Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler herkese. Ben şöyle birazcık bugün şey yapacağım. Mercimek köftesi yapacağım. Mercimekli. Mercimeği koydum kaynasın diye. Bir tane de patates doğradım içine. Soğanlı doğradım. Kaynasın, ondan sonra da ince bulgurunu katacağım. Şöyle yıkadım mercimeğini güzelce. Kaynasın diye koydum. Maydanozumu kıydım. Ondan sonra da biraz şey olsun, yoğurayım. Onu marul yıkayacağım. Makine çalışıyor, ses çıkarıyor ama kusura bakmayın. Öyle vallahi. Yemek yemiyoruz, canımız istemiyor dedim. Köfte yapayım. Bayağıdır da yapmıyorum zaten. <coughs> Sesimi bir düzeltemedim, gitti. Nefesim daralıyor bu arada. Öyle işte. Daha hastalığı atlatamadım. Bana hastalık geldi mi maşallah iki üç ay yerleşiye gitmiyor. üç ay oturma alıyor bende. Oturma müsaadesi. Geçen sene de öyle oldum. Bir de ameliyatım ertelendi kaldı. Bir daha ha, yine yap olamadım. İlla bir şeyler çıkıyor yani. Ne bileyim, bunda da vardır bir hayır mı diyeyim artık. Kolumda ameliyat olacaktım, olamıyorum işte bir türlü. Niyetleniyorum, bir bir şey çıkıyor yani. Haşlansın biraz. Gittim ekmek aldım geldim. Sabah gitmeyeyim diye, sabah çok soğuk oluyor çünkü. İki tane ekmek aldım geldim. Bizde durumlar böyle. Hava bugün güzel ama herhalde tekrar yine kar gelecekmiş. İnşallah gelir. Vallahi doğalgaz faturamız geldi. dört bin altı yüz otuz T L. Yani bayağı çok. dört bin altı yüz otuz. Bak, evin dışı da yalıtma olmasına rağmen. Ya müstakil evler zor ısınıyor ya. Daire Kayseri'de biz bu kadar şey yapmıyorduk. Evimiz hem bu yakmamıza göre de yine de çok sıcak değil yani. Soğuk değil ama sıcak da değil yakmaya göre. Kayseri'de bence en fazla yedi sekiz yüz lira gelenler vardır. En fazla da. Ya da gerçi bin iki yüz bin üç yüz gelen vardır da bura kadar değildir. Daireler biraz daha sıcak oluyor müstakil eve göre.
Vallahi öyle işte. Evet, şöyle içini yaptım. Soğan, salça, baharat. <clears throat> Şu da şeyi. Mercimek, patates. Şimdi bulgurun içine katacağım. Karabiber, pul biber, biber salçası, normal salça, soğan, yağ. Ben kimyon kullanmıyorum. Başka bir şey yok. Tamamdır bu. Şu patatesler biraz pişsin de. Gerçi dağılıyorlar da. Hı. Bulgurun içine katayım, yoğururken göstereyim. Evet arkadaşlar. Burası da İpek'in çeyizi. Şimdi çeyizler içinde biz şimdi bir şey arayacağız. Bulacak mıyız, bulamayacak mıyız bilmiyorum. Üç senedir bulamadık. Belki daha hala ümidim var. Ama sanmıyorum, o gitti bence. <clears throat> Ben yelek falan örmüştüm. Yelek, patik, böyle bir biraz daha bir şeyler vardı. Nakışlar vardı. Onların koli yok. O kolimiz taşınırken herhalde başka bir eşyanın içine, iki eşya vardı çünkü. Kamyon içinde, yani <clears throat> ev taşımanın içindeki eşya yüklemişler. O eşyanın içine mi karıştı? Üç senedir arıyorum onu, ben bulamıyorum. En son bir daha bakacağım, artık ümidim kesiyorum. Yani bir bakalım dedim ama bilmiyorum. Ümidim pek yok ya. Bir daha bakacağız. Çünkü aşağı hep pazarın altını falan hep her kaç kere baktık. Yok. Çünkü başka ne olacak? Ee, o eşya ne gitti? Başka gideceğini sanmıyorum. Başka gidecek bir yer yok. O battaniye.
Hı. Şöyle yavaş yavaş alalım.
Şu pike. Şu da önlük. Bu da pike. Pike takımı. Bu da battaniye.
O yatak örtüsü olarak da kullanılıyor.
Eşeği kullanabilirsin.
Şunlar neydi? Havlular, ha, havlular da bunlar.
Vallahi unuttum. Unuttum.
Bunları zaten göstermiştik o zamanlar.
Havlu. He. Çıkartmayayım değil mi?
Ha, çıkartmam ben.
Ay bu da havlu herhalde.
Bu da havlu.
Bu yaz burası boşalır herhalde, gider.
Ondan sonra şu ütü masası.
Şunların içinde varsa vardır herhalde. Şu neydi acaba?
Bu çöp kabım.
Çamaşırlık. Yok, çamaşırlık sepeti.
Çamaşır, çamaşır sepeti. Hep bunları ben internetten almıştım.
Açma istersen.
Ya. Şöyle. Yani pazar malı falan değil, kaliteli yani.
Şu yeleği zaten en son vermiştim de.
Bismillahirrahmanirrahim.
Onu da göstermiştik.
Bunu göstermiş miydik?
Burada yok herhalde değil mi?
Burada lifler var. Dur. Bir daha bakalım. Şu niye durmuyor? Bismillahirrahmanirrahim. Bak. Şu yeri şöyle koysam onu geri düzeltirim ya. Burada da ha lifler var, patikler var. Yok yok.
Burada yok herhalde ya. Hep, hep lif var.
Hı. Aynen.
Bunlar bir göstermiştik ya zaten. Dökmüştük burayı hep.
He. Bismillahirrahmanirrahim. Burada da örgüler var. Alttan baksam yok. Bu limon sıkacağı. Şöyle bıçakları. Ay elime bir şey batıyordu. Hepsi de şu. Bunlar neymiş?
O şey. E, şeysi resim. Ha, şunu gösterecektim.
Baharat mı?
Yağdanlığı.
He, şu tahtası.
Şeysi.
Bunlar neymiş? Ha, burada da saklama kapları var. Şöyle hep. O kahve yani sunumlu. Şu.
Açma da şöyle dıştan gösterelim. Şu kenardan.
Burada da yok. Unutmuşuz nereye ne koyduğumuzu bile. Bunu şöyle koyayım geri.
Burada da hep varmış. Nevresim takımı var aşağıda. Aşağısında nevresim takımları var.
Şu ne? Ha. Fincan, ikili fincan.
Şu. Bu da şey, sunum şey.
Sunumluklar. Havlular.
Nevresim takımları. Burada kaç tane varmış? İki burada var. Burada kaç vardı?
Olmadı ki ama. Girmedi şurada.
Niye? Ha. Başka var mıydı burada bir şey? Burada da çıkmadı. O gitmiş canım, benim ümidim yok. Şimdi şurada banyo paspası. Şu, burada boş mu poşet bu?
Boş muymuş?
Şu neymiş? Viledası.
Ütü.
Ütü. Şu robot. Şu da robotu. Schafer'ın. Reklam değildir. Çöp kabı.
Çöp kovası bile var. Borcamlar.
Borcam.
Çatal kaşık. Bunlar şey.
Günlük kullanım bu.
Ekstra var zaten de.
Şu. Bu neymiş?
Dur açma onu. Bakayım neymiş.
Saklama kapları.
Ha şu şeyler. Baharatlık için falan mı?
Şu çaycısı. Şu renkten. Rose gold. Bu.
Bu neymiş?
Bu da nevresim. Şey, mam nevresim demişim, pardon.
Borcam mı?
Borcam.
Herhalde.
Şu.
Onun ne olduğunu bilmiyorum. İçinde başka bir şey olabilir.
Şu nevresim.
Hani resim mi?
Bu da nevresim. Şurada tost makinesi var. Bu da yine Schafer marka. Hmm. Şunları alsana bir şöyle dur. Bu da yatak örtüsü. Bunları ben hep Kayseri'de almıştım. İşte çeyizimiz yok ama gitmiş. Şu da şey. Hmm. Şuraya indir bir. Evet, şöyle köftemiz yoğruluyor. Neyse. Ezan okunuyor kesin de. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah.
Ezan bitmiş. Yok bitmemiş, pardon. Oh, bizim burada çok ses oluyor. Yol üzeri ya. Motorlar acayip gidiyorlar. Niye burayı gösteriyorsunuz demeyin. Ezan dinletiyorum.
Bitti. Evet arkadaşlar, köftemizi sıktım. Şöyle bitti. Şimdi biraz sonra yiyeceğiz. Çay demledim. Marul yıkadık. Limon. <clears throat> Ne diyelim, bugünlük de bu kadar olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı unutmayın. Bir dahaki vloglarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.